Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bugün yine önümüzdeki hafta takip edeceğimiz hisselerin listesini paylaşacağız. Şimdi öncelikle yeni hafta için listeye geçmeden önce geçtiğimiz hafta paylaştığımız listenin durumuna bir göz atalım. Ne durumda? Daha sonra yeni liste ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere e, tursg, Türkiye Sigorta, Gudi, odas, Klmsn, Global Yatırım Holding, Petkim, Hedef Girişim ve Naten sekiz adet hisse vardı listemizde. Ee, buradan Türkiye Sigorta altı otuz birden listeye girmişti. altı kırk kapattı haftalık kapanış değerini. Gudi yedi yetmiş dörtten geçen haftaya başlamıştı. sekiz on yedi kapanış değeri artış kaydetti. Burada iki hisse var listede. sekizde altı yükseliş görünürken iki hissede bir gerileme oldu az da olsa. odas üç doksan altıdan üç seksen dokuza geriledi. ODAŞ'ın tabi gerileme sebebi beklentilerin hala gerçekleşmemiş olması. Özellikle Çankömür'ün halka arzı ile ilgili beklentilerin gerçekleşmemiş olması hala hissede baskı yaratmaya devam ediyor bence. Klmsn on yedi yetmiş birden on yedi yirmiye geriledi. Esasında e, Cuma günü gün içerisinde hareketlenme belirtileri göstermişti. Ancak endeksin genel hareketleriyle beraber günü e, artıda da olsa yine haftalık bazda baktığımızda on yedi yirmiye gerileyerek e, kapatmış oldu. Ama yine hareketin olası ihtimali de görünmüyor değil. Global de yine hafta içerisinde hareket e, yapmış olan bir hisseydi. dört altmış yediden başlamıştı. dört yetmiş kapattı haftayı. dört doksan seviyelerinin üzerine kadar yükselmesine rağmen e, oralarda tutunamadı. Yine hep bir yükseliş belirtisi var ancak devamını getiremiyor bir türlü. Petkim e, de aynı şekilde yine dört seksen yediden başlamıştı. beş ile kapattı haftayı. O da yine beş on beş beş yirmi seviyelerinin arasına kadar yükselmesine rağmen endeks bazlı düşüşten etkilenmiş olarak görünüyor ama yine de haftayı negatif kapatmamış görünüyor. Hedef girişim sekiz altmışların üzerine kadar yükseldi hafta içerisinde. sekiz on ikiden başlamıştı haftaya. sekiz kırk kapatarak yine pozitif bir görüntü sergiledi. Natürel Enerji'de otuz üç seksen dörtten listeye yazmıştık. Haftaya başlamıştı. otuz dört yirmi altı kapanış değeri olarak gerçekleşti. O da otuz beş altmış seviyelerine kadar yükseldi. Tabi bu e, Rakamlar önümüzdeki dönemler için endeks bazlı düşüşler yaşanmadığı sürece hisseler ile ilgili hareketlenmesini yine beklemek mümkün. Şimdi yeni haftanın listesine bakacak olursak yine bu sekiz adet hisseden yeni listede mevcut olanlar tekrar var. Bunları hareketlerinin devamını şahsen beklediğim için tekrar listeye dahil ettim. E, takip edeceğim hisselerin birinci sırasında yine geçen hafta olduğu gibi Türkiye Sigorta var. altı otuz bir seviyelerinden geçen hafta listeye dahil etmiştik. Bu hafta altı kırka yükselmiş olarak yine listenin birinci sırasından yer buluyor Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta ile ilgili şöyle zaten e, herkes az çok bilgi sahibi. Varlık Fonu Üst Yöneticisi, Türkiye Varlık Fonu Üst Yöneticisi Zafer Sönmez, Türkiye'nin yerli ve milli bir markasının bölgesel bir lider olacağı yol haritasına başladıklarını belirtti. Türkiye'nin önümüzdeki, e, Türkiye Sigorta'nın önümüzdeki beş yıl içerisinde bölgede önemli bir oyuncu hedefi olduğunu belirtiyor. Bunu daha önceki videolarda da yine bahsetmeye çalışmıştık. E, milli tüm projelerde sigorta e, faaliyetlerini Türkiye Sigorta şu an için yürütüyor. Birçok yeni gelişmeler var. Bundan sonra da meydana gelecek gelişmelerle beraber bu sigorta e, faaliyetlerinin üst düzeyde devam etmesi e, ihtimali görünüyor. Şimdi yine birinci sırada Türkiye Sigorta dedik. İkinci sıraya baktığımızda değerli arkadaşlar, ikinci sırada geçen haftanın e, iş ilişkisi olarak bir gün içerisinde üç iş, yeni iş ilişkisi açıkladı bu şirket. Papilon Savunma. Papilon Savunma şu an için yirmi iki sıfır iki seviyelerinde. O da yine yirmi iki seviyelerini tekrar geçti ve orada tutundu. Geçtiğimiz hafta itibariyle, geçen hafta listemizde, takip listemizde yoktu. Bu hafta için yirmi iki sıfır ikiden dahil oldu. Papilon ne açıkladı peki? Toplam e, rakamlarına baktığımızda Papilon e, şöyle on yedi buçuk milyon yaklaşık T L değerinde tutarında üç ayrı sözleşme açıkladı. Açıklanan ilk sözleşme sekiz nokta sekiz milyon değerindeydi. Biyometrik kişi takip sistemlerine yönelik bir iş anlaşması. İkinci sözleşme yedi nokta bir milyon T L tutarında biyometrik sağlıklı cihaz takip sistemine yönelik. Yine e, devamında toplamda üç anlaşma meydana getirdi bir gün içerisinde. Bu da tabii hissenin gün sonuna doğru hareketlenmesini sağladı ve oralarda tutunmasını sağladı. Geçtiğimiz dönemde de yüzde on birlik bir payının e, kafein yazılma satılımı e, gerçekleşmişti. O dönemde hissenin hareketleri biraz yatay seyretti. Yeni iş ilişkileriyle birlikte e, bunların şirketin dördüncü çeyrek finansal bilançolarına yansımasını da pozitif olma ihtimalini göz önünde bulundurarak Papilon listede ikinci sırada yer buluyor. yirmi iki sıfır iki seviyesinde değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımızda üçüncü sıraya gelecek olursak üçüncü sırada Beşiktaş dört yetmiş seviyesinden Beşiktaş'ı listeye dahil ediyoruz. Daha önceki e, spor hisseleri ile alakalı görüşlerimi de belirtmiştim. Zaten sportif saha sonuçlarının yansıması olarak hareket ediyor birçok e, spor, borsada işlem gören spor hisseleri. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor hisseleri genel olarak e, burada takımlarının sportif saha sonuçlarına bağlı olarak e, pozitif veya negatif yönde hareketler yapıyorlar. Tabi burada Beşiktaş'ın e, bu haftaki e, listede yer alıyor. Önümüzdeki bunlar uzun dönem e, listesi değil, takip ettiğimiz e, güncel gelişmelere göre Galatasaray'ın kazanması tabi belki e, biraz şampiyonluk yolunda e, rakip olarak ortaya çıksa da Beşiktaş'ın da yine bugünkü maçını takip ederek saha sonucuna bakarak yine bir değerlendirme yapılabilir. Şu an için dört yetmiş seviyesinde bu hafta listede dört yetmişten üçüncü sırada yer buldu. Beşiktaş hissesi B J K A Ş. Dördüncü sırada Polho Polisan Holding. Değerli arkadaşlar, Polisan Holding e, genel takip listemde bulunan, sürekli takip ettiğim hisselerden bir tanesi. E, birçok esasında yeni gelişmenin olması muhtemel olan bir e, şirket ve hisse. Ama e, bir türlü beklenen hareketi de gerçekleştiremiyor. Daha öncesinde diğer boya e, hisseleriyle beraber hareket ediyordu esasında. Diyor Boya, Marshall e, gibi hisselerle beraber hareket ediyordu. Ama son e, günlerde, geçtiğimiz hafta özellikle onlardan bağımsız bir hareket yaptığını gördüm ben gözlemlerime göre. E, geçmiş dönemlerde de birkaç haberi var. Proje geliştirme, yeni e, arazi satışı gibi e, gelişmelerin önümüzdeki dönemde olması muhtemel olan bir şirket. E, bundan dolayı bu hafta e, Polisan Holding Polho e, dört sıfır yediden listemize girdi. Şimdi e, yeni bu hafta için Papil, e, B J K A Ş ve Polho. Geçtiğimiz haftadan yine e, listede bulunan Klmsn e, beşinci sıradan tekrar listemize on yedi yirmi fiyatı. Geçtiğimiz hafta on yedi yetmiş birdi. Bu hafta on yedi yirmiye gerilemiş. Tabi beklediğimiz e, hareketi, e, hisse hareketlerine de bakarak e, önümüzdeki hafta yine e, listede olmaya devam ediyor on yedi yirmi seviyesinden.
beşinci sırada. altıncı sırada odas var. O da bir türlü beklenen hareketi gerçekleştiremedi. Videonun başında da bahsettiğim üzere üç seksen dokuz şu an için fiyat değeri, sürekli bir yükseliş belirtisi gösterip belirli günlerde hareket eden ancak daha sonrasında beklentilerin beklenen gün gerçekleşmemesiyle beraber tekrar kayıplar yaşayabilen bir hisse durumunda. Şu an için üç seksen dokuz seviyesinde, görüntü olarak esasında aşağı yönlü gidecekmiş gibi bir havası olsa da her an için meydana gelebilecek bir gelişmeyle tekrar yukarı gitme potansiyelinin de olmasının sebebiyle tekrar bu haftalık takip listemde üç seksen dokuzdan odas bulunuyor. Son sırada yedinci sırada da petkm. petkm zaten sürekli bir beklenti olan bir hisse, potansiyeli, projeleri, güçlü yapısı, görüntüsüyle beraber o da hafta içerisinde yine yukarı yönlü esasında bir hareketi devam ettirecekmiş gibi görüntü verse de beş gibi pozitif bir rakamda kapattı. Önümüzdeki günlerde de yine hareket yapması bana göre muhtemel olan hisselerden bir tanesi. Toparlayacak olursak yedi adet bu hafta takip edeceğim hisse listesini sizlerle paylaştım. Türkiye Sigorta, Papilon Savunma, B J K A Ş, Polisan Holding, Klmasan, odas Enerji ve Petkim, Petrokimya. Bunlar bu hafta benim takip edeceğim hisseler. Yine herkes kendisine göre şirketler ile ilgili geniş araştırmalar, incelemeler yaparak şirketler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olarak değerlendirmelerde, tasarruflarda bulunabilirler. Salt buradan paylaştığımız e, rakamlar ve isimlere göre hareket edilmesi şahsen doğru değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değil, kendi takip edeceğimiz e, hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. Tabii siz de aynı şekilde yine pozitif bir e, görüşe sahip olursanız istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.